Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir sürü ürün biriktirdim bitenler videosu çekmek için. Hem sohbet edeceğiz malum durumla ilgili, hem de biten ürünlerimle ilgili sizlerle sohbet edeceğim. Evet, başlıyorum. Bir torba dolusu bitenler, şöyle göstereyim. Şimdi ürünlerle ilgili ön bilgi vermek istiyorum. Her telden çalacağız arkadaşlar. Malum hem ev hanımı <laughs> olunca hem anne hem de kişisel bakım, her türden üründen koydum buraya. Hem işte bozulan, işte çöpe giden, beğenmedi, dolu dolan var yani, o yüzden ürünlerimiz mevcut. O yüzden şaşırmayın. <laughs> Başlıyoruz. Evet, önce çamaşır suyu. Bu klorsuz oksijenli çamaşır suyuymuş Bingo'nun. Bunu denemek için almıştım. Ee, şunu söyleyebilirim. Domestos kadar keskin bir kokusu yok. Öyle hani çamaşır suyu gibi kokmuyor. Böyle sanki e, çamaşır deterjanı gibi kokuyor. Hani deterjan gibi kokuyor. Çamaşır suyu gibi aşırı bir kimyasal kokusu yok. Fena değil ama sanki Domestos kadar arındırmıyor hissine kapıldım. Böyle bu şekilde güzel bir ürün. Kokusu çok güzel. Değişik bir kokusu var. Lavabolar falan yıkanır ancak bununla ama tuvalet olarak pek uygun görmedim. Yani herkesin hijyen anlayışı farklıdır. Böyle. Güzel. Bir tane de takviye edici <laughs> vitamin. Bu kızım için almıştım arkadaşlar. İmmünol bağışıklık şurubu diye geçiyor. Bu şey bilirsiniz, Ocean'ın hani balık yağı şurubu var ya, o aynı markanın bağışıklık şurubu arkadaşlar. İçinde beta glukan, ekinezya, propolis, vitamin C ve zinko yani şey çinko var arkadaşlar. Böyle gayet memnun kaldık. Sizin de çocuğunuz iştah sorunu yaşıyorsa, yani yemek yedirmekte zorlanıyorsanız, en azından bağışıklık kazansın diyorsanız güzel bir ürün. Tadı da çok güzel. Yani öyle kötü bir tadı yok. Balık yağı gibi değil. E, güzel bir tadı var. Bu neyliymiş? Çilek ve bal aroma. Böyle. Güzel. Çocuk demişken yine bir çocuk ürünü. Unibaby'nin saç ve vücut şampuanı. İçinde paraben, alkol, boya, S L S, S L S ve içermez diyor. Yalnız dermatolojik olarak test edilmiş falan da Instagram'da bir hesap var, Mühendisin Oğlu diye, belki anneler bilir. Orada yıldız listesi yapıyor hesabın sahibi. Bu o şampuanların listesine girememişti. Yani yıldız şampuanlar listesine girememişti. Demek ki içinde yine de bebeklerin cildine zararlı sayılan katkılar mevcut. O yüzden yüzde yüz doğal falan değil yani. Sadece şey yok, sülfat yok, alkol, boya, paraben yok ama demek ki içeriğinde rahatsız edici şeyler var yani. En azından bir yaşına kadar daha hassas ciltlere yönelik olan şampuanları tercih edebiliriz. Ama benim kızım artık beş yaşına <laughs> girecek. E, memnun kaldık. Biz bir sıkıntı yaşamadık kendisiyle ilgili. Böyle. Bu da Farmasi'nin bir temizlik ürünü.
mister Wipes Vibes mi artık nasıl okunuyorsa. Çok amaçlı temizleyici arkadaşlar. Lok gibi bir şey yani. Amway kullananlar bilir. Konsantre çok amaçlı temizleyici. Bu beyaz sabunlu olanmış. Beyaz sabun kokusunu seviyorsanız buram buram beyaz sabun kokuyor. Bu bile de yaparken falan kullanılan bir şey, bilmeyenler için söylüyorum. Gayet memnun kaldım. Bununla koltuk, halı vesaire de silinebiliyor. Hatta arkadaşım aspiratör bile siliyormuş bununla da. E, çok öyle ağır yağları çıkaracağını zannetmiyorum. Ama dolaplar silinebilir. Yani çok güzel arındırıyor. Ve doğal içeriği yani gayet. Bir şampuan hastası olarak Yves Rocher'in bir şampuanıyla devam ediyorum. Nemlendirici şampuan diye geçiyor. Bu yulaflı olan, kokusu çok güzel ama artık üretimden kalkmış herhalde. Daha bulamamıştım ben. İndirimde stok yapmıştım. Kuru saçlar için arkadaşlar bu nemlendirme özelliği var. Ee, şey olarak sülfat var, yani sülfatsız bir şampuan değil ama yüzde doksan altı doğal içerikli bir ürün. Zaten Yves Rocher'in çoğu ürünü bu şekilde. Bilirsiniz yani, kullananlar bilir. Gayet güzel, bereketli, böyle küçük olduğuna bakmayın. üç yüz milim ama bayağı gidiyor yani. Çok beğenmiştim. Kuru saçlar için özel olarak geliştirmiştir diyor. İpeksi ve parlak saçlara ulaşabilmek için geliştirilen bitkisel formülü vesaire vesaire. Yani çok güzel, memnun kaldım. Kuru saçlarınız varsa eğer buna benzer içeriği olan varsa tercih edebilirsiniz. Bu ama kalkmış üretimden, haberiniz olsun. Yves Rocher demişken de tekrar bir Yves Rocher. <laughs> bunu, bunu da anlatayım da geçeyim Yves Rocher'yi. Ee, bu da şey şampuanı. Isırgan otlu yağlı saçlar içinmiş arkadaşlar. Evet, bu biraz daha şeydi. Diğeri kremsiydi. Bu biraz daha böyle şeffaf gibiydi. Ama bunun da kokusu fena değil ama bitki bitki kokuyor. Haberiniz olsun. Öyle çok Pantene şampuanı gibi beklemeyin yani. Bitki kokuyor. Ee, ama beni rahatsız etmedi. Ben severim. Sonuçta bitkisel içerikli bir şampuan olduğunu bilerek alıyorsunuz. Bunda da sülfat var da S L S değil A L S. Ama işte dediğim gibi içeriğinin yüzde, yüzde doksan dokuzuymuş pardon. Bu da bitkisel. E, bitkisel içerikli, doğal içerikli. Bir de Yves Rocher'in bütün bu ambalajı, ambalajları çoğunlukla geri dönüşüme uyumlu, yani geri dönüşüme atabiliyorsunuz. Şurada gösteriyor. Bu şekilde. Bundan da gayet memnun kalmıştım yani. Şimdi bir tane yüz yıkama jeli önereceğim. Uygun fiyatlı ve temiz içerikli ve kuru ciltliyseniz, temiz içerikli bir yıkama jeli arıyorsanız bu gratislerde satılan bir Beauty markasını gayet tavsiye ediyorum yani. Gayet memnun kalmıştım. Çok az kalmış. Bunu duşa koydum ben. Aslında bitmedi de çok az kaldı. Duşa koymuştum. Getirdim oradan. Şey, normal ve karma ciltler için diyor ama ben kuru ciltliyim. Gayet e, güzel yani. Ben de kendisiyle anlaştım. Beyaz çay ve pantenol içerir diyor. Sabun içermezmiş. İçerisinde şey de yok zaten. Sülfat falan da yok. Yani mesela ben Roaccutane kullanıyorum. Bu arada kullandım bunu. Yani Roaccutane kullandığımda da kullanmıştım. Yüzümü falan yakmadı. Halbuki şu an normal herhangi bir nemlendirici yüzümü yıkadıktan sonra sürsem ilk etapta yakabiliyor. Doğal bile olsa ama mesela yakmadı yüzümü yıkar. Gayet temiz içerikli bir yıkama jeli ve çok uygun fiyat. Bir tane makyaj temizleme suyu. Suyu. O Makyaj temizleme suyu. Diadermi'nin e, yatıştırıcı kusursuz makyaj temizleme suyu. E, parabensiz, silikonsuz, parfümsüz, hassas ciltler demiş. Gül suyu şey. Bu artık daha üretiliyor mu bilmiyorum da. Yeni yeni seriler çıkarıyor ya markalar. <laughs> Zırt pırt. Pazarlama taktiği olsun diye. Bu da benim cildimi yakmamıştı. Mesela gözümü genelde yakıyor. Bilmiyorum, bu ara kullanmadım gerçi. Roaccutane'dan önce yakmamıştı. Mesela gözümü çok yakıyor benim bu miseler sular, işte çift fazlı göz makyaj temizleyicileri falan. Bu yakmamıştı. O yüzden gözümü bile şey yapıyordum bununla. Şeffaf normalde, çift fazla değil. Normal miseler su. Ama gayet e, işimi görmüştü. E, tabii ki içinde paraben, silikon, parfüm yok diyor da e, başka başka şeyler vardır mutlaka. Çok doğal içerikli falan bir ibaresi yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çok çok hassas ciltliyseniz bilemeyeceğim yani. Hani ya, denemeden bilemezsiniz. Ama ben denedim. Herkesin cilt yapısı da farklıdır. Haberiniz olsun. Bu da uygun fiyatlı. Diaderm'in uygun fiyatlı bir marka genelde. Güzel. Orada niye ses tonum düştüyse
Ben de onu diyecektim.
<laughs> fazla uzattığımı düşündüm herhalde.
Enerji.
Aşkım saat on iki.
Ya ne olmuş on iki ise?
Gecenin on ikisinde çekiyorum arkadaşlar videoyu ve çok enerjik olmamı bekliyor <laughs> sevgili eşim. Enerji, sinerji, huu. Sanki gece hiç on iki değilmişçesine bitenler videosu çekiyorum arkadaşlar. Allah'ım bol motivasyon. Şimdi yine Diadermin demiş. Doğru mu söyledim? Diadermin. Evet. Diaderm Hydralist serisinden tazeleyici gündüz kremi arkadaşlar. Bu da kuru ciltler için. Bu normalde ürünlerimin <laughs> bitenler videosu çekmeyi düşündüğümden itibaren içeriğini okuyabileceğim, hani içeriği kendi ürünün kendi üzerinde yoksa kağıt hani ambalaj oluyor ya, onu atmıyorum. Eğer onda yazıyorsa bunu da atmışım çünkü bu ürün çok önceden almıştım. Hala da içinde azıcık var gördüğünüz gibi ama artık yüzümü yakıyor. Yani bu çok doğal bir içeriğe sahip olmadığı için uygun fiyatlı, hani yüzünüz hassas falan değilse kullanabileceğiniz güzel bir nemlendirici, jelimsi bir nemlendirici, kuru ciltleri güzel. Ama ben Roaccutane'dan önce kullandığımda sıkıntı olmamıştı. Sadece tek sıkıntısı parfümlü bir ürün. Ee, ama Roaccutane'dan sonra yüzüm aşırı hassas olmaya başladığı için kullanamadım. Zaten az kalmıştı. Nemlendiricimi değiştirdim yani. Ama güzel bir üründü. Fena değil. Uygun fiyatlı nemlendirici arayışındaysanız ve kuru ciltliyseniz bu Hydralist serisini kullanabilirsiniz. Ama Diaderm'in yeni bir seri çıkarmış herhalde. Otolog muydu, biyolog muydu, öyle bir şey. O da yüzde doksan üstü hani bitkisel içerikli falan diye sloganları vardı. Yani yeni gördüm. Bakabilirsiniz. Yine bir nemlendirici içerikli ürün. <laughs> Bu normal jel arkadaşlar. Aloe jel. Her türlü markanın bulabilirsiniz. Bu Doktor Cevdet Tuna'nın, yani farmasinin bünyesinde olan bir markanın aloe jeli. Benim bunu elim yani bitmedi de içinde çok az kalmış. Şöyle bunu atmayacağım. Yani memnun kaldım çünkü bu ürün güzel. yüzde doksan üç organik içerikli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güzel bir ürün. Yüzünüze, e, vücudunuza nemlendirme amaçlı, yatıştırma amaçlı kullanabileceğiniz, ferahlatsın diye.
Güzel bir içerik. İçeriği de gayet düzgün. on iki ay ömrü var. Bir de vegan bu arkadaşlar. Çoğu farmasi ürünü gibi bu da vegan. Haberiniz olsun. Bunu sadece vücudumda kullanıyorum artık. Yüzüm çünkü aşırı hassas olduğu için Roaccutane'dan dolayı duştan sonra böyle <laughs> nemlendirici baz gibi <laughs> altı bunu sürüyorum. Üstüme normal losyon sürüyorum böyle. Aşırı kuru olduğu için vücudum. Yüzüme sürmüyorum artık. Bir de artık on iki aydan fazla oldu yani bunu alalı. Bitsin diye uğraşıyorum. Ama güzel bir ürün. Yine alacağım.
Yani aloe jel herkesin evinde olması gereken <laughs> bir şeydir efendim. Hindistan cevizi yağı gibi.
Böyle güzel, beğendim. Yine farmasinin bir ürününü buldum. Ee, bu el kremi yani <laughs> düz Hindistan cevizli el kremi. Bu kalktı zaten, bitti bu seri. Hani ne deniyor, sınırlı sayıda limited edition olarak geliyor ya hani markalara ürünler. Öyle bir ürün serisiydi. Summer Kokolo diye yenileyici el kremi diyor arkadaşlar. Güzel bir el kremiydi. Buram buram Hindistan cevizi kokuyor. Bunu yazın almıştım zaten. Yazın, yaza yakın çıkarmıştı geçen yıl. Bitti zaten. on iki ayda ömrü varmış. Bu da veganmış. Güzel bir el kremiydi. Çok sevdiğim bir üründen bahsedeceğim arkadaşlar. Herkesin diline pelesenk olmuş. Herkesin dilinden düşürmediği, kaş jeli denince akla ilk gelen uygun fiyatlı, <laughs> uygun fiyatlı bulabileceğiniz, bulup bulabileceğiniz en etkili ve en güzel tutucu, <laughs> bereketli demiştim zaten ürün. Ama tek sorunu, e, yani bu bir tek bunun sorunu değildir yani bütün kaş jellerinin sorunudur. Kullandıkça böyle kahverengiye dönüşmesi. Artık kahverengi kaşlıysanız kahverengiye, <laughs> sarıysa sarıya, siyah kaşlıysanız siyaha dönüşüyor içindeki jel arkadaşlar. Bu hijyenikliğini yitiriyor. Yani o yüzden at, atıyorum bunu. Yoksa bitmedi. Gördüğünüz gibi içerinde hala var. Yine alacağım arkadaşlar bundan. Yani yolda bulmadım. Kaşlarımı zaten hiç kaşım yok. Diyorum ama yine alacağım. Yine alacağım. Seni çok sevdim. Evet. Çok hızlı anlattım bence ya. Vallahi çok hızlı oldu. <laughs> Hiç koronadan konuşmadık. Durun bir mola vereyim. <laughs> Nasıl geçiyor günleriniz ya? Vallahi biz kafayı yemek üzereyiz. Şimdi burada size <laughs> oturup ağlamayacağım tabii ki. Ama gerçekten durumlar hiç iç açıcı değil. Sürekli video izliyoruz. Sürekli böyle işte şöyle oluyor, böyle oluyor. Yok işte bir sürü komplo teorileri izlemeye başladım. Hayat yani hiç sevmediğim videolardır. Yani çok demoralize eder beni. Zaten demoralize olmuş bir dönemdeyiz hepimiz. <laughs> Aklımızı yitirmeye az kaldı. Yani karşıma öneri olarak çıkmaya başladı YouTube'da şey komplo teorileri videolara işte bir, ya da birkaç profesörün bir araya gelip işte öngörülerini anlattığı işte şeyler falan. Ya bilmiyorum sonumuz ne olacak ama bir an önce bitmesini istiyorum. İnşallah yani bilerek böyle insanları e, felakete sürüklememişlerdir. Hani Ölen ölsün kalan kalsın diye bilerek böyle bir felaket yaymamışlardır. Umarım öyle değildir. Tek yaptığımız şey bireysel olarak elimizden gelen evde kalmak. Tek yaptığımız şey bu ve psikolojimizi sağlam tutmaya çalışıyoruz. <laughs> Size de önerim budur. Yani sev- yapmayı sevdiğiniz şeyleri yapın evde. Yani tabii ki yapmayı sevdiğimiz şeyleri yapıyoruz. Onda bir sıkıntı yok da. <laughs> Şimdi kitap okuyoruz. Okuyoruz, okuyoruz, okuyoruz. Sonra canımız sıkılıyor. Sonra gidiyoruz dizi izliyoruz. Artık Netflix de yetmiyor. Çocuğum var benim biliyorsunuz. Çocuğumla vakit geçiriyorum. Onun, onunla oyun oynuyoruz, etkinlik yapıyoruz. Masal okuyoruz, hikaye anlatıyoruz. Müzik açıyoruz, dans ediyoruz işte kızımla. O da yani çocuğu oyalayamıyor. Benim bir de o sorunum var. Kendimi de geçtim. Çocuk evde diyorum. Yani psikolojisi bozulacak artık. Böyle olmayacak. Ama bilmiyorum. Tek yapabildiğimiz şey umut etmek. Yani dua etmek bir an önce bitmesi için ve bireysel olarak önlemlerimizi almak, evde kalmak. Siz de hiç gerekmedikçe dışarı çıkmayın. Zaten de öyle bir markete, bir manava gidiyoruz. Yani onun dışında bir yere gitmiyoruz. Oralara giderken de oyalanmayın. Yani gidip hemen ışık hızıyla yapın gelin arkadaşlar. Ben burada hani şey değilim ama gerçekten markete gidiyorum. Listemi yapıyorum. Alacağımı alıyorum ve hemen kasadan ışık hızıyla uzaklaşıyorum yani. Yapacak bir şey yok. Bir an önce bitmesi için bunları yapmamız gerekiyor. İnşallah geçer. Biz de eski konforumuza kavuşuruz diyorum. Bunu temenni ediyorum. Hepinize bol bol sabır diliyorum kendime de. En çok yani böyle sevdiklerimle, ailemizle, zaten biz uzaktayız, gurbetteyiz. İstesek de gidemeyiz. Şimdi istesek de gidemiyoruz yani, istesek de gidemeyiz değil. Yani özledim gerçekten ailemle vakit geçirmeyi, arkadaşlarımla, sosyal ortamı özlüyorsun yani. Aslında o sorun. Yani evde kalmakta bir sorun yok. Ama bunun yasak olması insana psikolojik baskı yapıyor. Ay çok uzattım. Vallahi baydım. Neler izliyorsun sen? Şey olarak gidelim. Hani bundan sonra videolarımın altına ne olur yorum bırakın, beğenin. Yani beğenmediyseniz <laughs> beğenmeye tıklayın. Yani bir geri bildirim gelsin. Bir sizden geri dönüş almak istiyorum. Ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz bugünlerde? Instagram'a bakıyorum, herkes yemek yapıyor. İşte pastalar, börekler, poğaçalar, ekmekler <laughs> havada uçuyor. Ama biz gitgide poğaça olmaya, yani böyle kapılardan geçemeyecek kadar kilo almaya başlayacağız arkadaşlar. Yani aldığımız kalorilerin haddi hesabı yok. Birazcık evde hareket yapalım. Zaten ben sürekli kendimi temizliğe veriyorum. <laughs> Sürekli. Ee, yani yap şey uyumak. Bir de çay kahve içiyoruz sürekli. Sonra uykumuz gelmiyor. Geç yatıyoruz. E bu sefer geç kalkıyoruz. Günün yarısı gidiyor. Sonra diyoruz ne yapacağız? Çocukla oynuyorum. Bir şeyler yapıyoruz. Sonra temizlik yapıyorum.
Bu ürüne devam etmek istiyorum. Bu bir kil maskesi. Gratis'te miydi? Aynen, Gratis'te kasa arkasında indirimde diye almıştım. Ama ve lakin parfümlü, parabenli, içerisinde mineral yağ, yani kozmetikte onaylamıyorlar uzmanlar. O yüzden bir de şey var, paraben var, yani her türlüsü var parabenin, parfümlü ve ısınıyor arkadaşlar. Böyle sürüyorsun ısınıyor ya. Yani zaten Roaccutane'dan önce de bunu kullandığımda hiç beğenmedim. Mineral yağ ve paraben olduğunu öğrenince de zaten indirimli almıştım ama yani gereksiz para gitti. Yani gereksiz param çöpe gitti. Böyle Gratis'ten veya Watsons'tan, işte kasa arkasından indirimde diye böyle hiç alakasız bilmediğiniz markaları almayın arkadaşlar. Size ders olsun. Bana da ders oldu. Asla almıyorum. Hiçbir kasa arkası ürünü ihtiyacım değilse almıyorum arkadaşlar. Bu ıslak mendil için de geçerli. E, hijyenik ped vesaire için de geçerli. İhtiyacınız olmayan hiçbir şey almayın. Hele ki şu dönemde hiç almayın yani. Maskarayla devam ediyorum. E, makyaj malzemesi olarak en çok tükettiğim şey maskara. Sizin ne bu arada, onları da merak ediyorum. En çok hangi makyaj malzemenizi tüketiyorsunuz, bitiriyorsunuz? E, bunu merak ettim. Maskara ve ruj. Rujlarım bir de şeyden dolayı da bitiyor benim. Keşke kameraya bakarak konuşabilsem. <laughs> Rujlarım artık Bade büyüdüğü için özeniyor. Yani kız çocuğu işte özeniyor. Ben sürekli dudağımı, yüzümü ve dudağımı nemlendirmem gerekiyor. Nemlendirici sürüyorum. Lip balm, balm sürmediysem atıyorum. Ruj sürüyorum. Bu sefer o da istiyor. Zaten ben sürmeden önce de yani aklına düşüyor. İstiyor artık, büyüdü. O yüzden birkaç rujumu o da bitirdi arkadaşlar. En çok ruj ve maskara bende bitiyor. Çünkü ben yüzüme çok fondöten vesaire sürmeyi sevmiyorum. Yani evde olduğumuz süreçte aslında gerek yoksa sürmemekte fayda var. Ee, ama sürekli hani göz önünde bir iş yapıyorsak mecbur sürüyoruz. Yani sürüyorlar. Onlara diyecek lafımız yok ama durup dururken yüzümüzü mahvetmeye gerek yok değil mi efendim? Şimdi maskaraya geçebiliriz. Maskaramız Flormar'ın Spider Lash maskarası. Üçü bir arada diyor. Ben dark olanını aldım herhalde. Biraz da ekstra siyah mı ne, öyle bir şey. Dışı böyle tam siyah değil. Lacivert gibi ya. Siyah değil bence. Şey bir fırçası var. Niye açmıyorsam. Böyle fırçası. Şöyle göstereyim. Nasıl yapıyorlardı? Şöyle mi? Böyle nedir ya? Hı. Şöyle. Kıl fırça ama çok sert. Yani bu kadar sert bir kıl fırça bilmiyorum. Ama şeyini sevdim ben. Bitmeye yakın bu ürün çok güzel. Yani mesela altına kendi kullandığınız maskarayı üstüne de bu tarama amaçlı, ayırma amaçlı güzel oluyor. Bayağı dibine kadar kullandım ben. Kıl fırça seviyorum arkadaşlar. Benim kirpiğim kıl fırça seviyor. Yapacak bir şey yok. Çünkü çok seyrek kirpiklerim var. Çok aslında inatçı yani. Hani kaldırması için silikon sevmem gerekiyor. Ama çok az olduğu için silikon hep acıtıyor gözümü. Göz kapağımı hep acıtıyor. <laughs> Ee, o yüzden kıl fırçalarla daha iyi anlaştığım için kıl fırça. En sevdiğim maskara da şey Maybelline'in Colossal Kajal mı ne öyle bir şey vardı. Şimdi yeniden çıkarmış onu. Yine alacağım onu. Temptation yine Maybelline'in. Maybelline'in. Bir de Essence'ın şimdi şey kullanıyorum. Lash Princess ne öyle bir şey. Gösteririm favori makyaj ürünlerim videosu çekersem orada size gösteririm. Bilirsiniz zaten. Bu da güzel bir üründü. Çok uygun fiyata almıştım onu. Hatırlamıyorum. Bayağı önce aldım. Malum makyaj malzemeleri olsun, market ürünleri olsun bayağı bir buram buram yani zam geliyor. O yüzden bilmiyorum şimdilik fiyatını ama zaten Google'larsanız görürsünüz. Ama malum maskaralara oranla çok çok uygun fiyatlıydı. Onu biliyorum. Güzel. Aa, ürünlerim bitmiş. <laughs> Aa, bitmiş. Gerçekten. Burada kaç aylık ürün var? Çok sık makyaj yapmadığım için çok makyaj malzemesi yok, e, fark ettiğiniz üzere. Ama şampuandır vesaire bize bitiyor yani. Onlar bitiyor. Bir de krem mrem cart curt. Onlar çok bitiyor. Bundan sonra daha çok saklarım. Bir de unutup attıklarım da çok var. Videoyu çekmeye karar verdikten sonraki sakladıklarım bunlar. Yani burada iki üç aylık ürün var arkadaşlar. Böyle arada bir bitenler videosu çekeceğim. Seviyorum çünkü hem izlemeyi hem de çekmeyi. iki üç ayda bir böyle anlatacak kadar birikince efendim çekeceğim. Evet, bence artık sonlandıralım. Daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.